Olacak.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
O yüzden sadece bir gösterelim.
Sol aks iç frezesi bozuk olan araçlarda şöyle bir çözümümüz var. Şimdi Tolga kardeşim gösterecek.
Ya müsaade.
Bunu ayrı bir parça olarak paylaşacağım.
Şimdi burayı düşünelim ki bir şey verir misin? Bilyayı verir misin? Düşünelim ki bu bilye kendine burada yuva yapmış.
0
Aksiyal güçlerden dolayı
Stronic şanzımanlar.
sürekli bir durkaklarda sürekli bir akis burada oynamak istiyor.
0B5.
Burada oluş.
Yorumlarda bu şikayeti olanlar var zaten.
Çok var abi. Çok var.
Attım sana birkaç tanesini.
Araçların %70'i zaten bu arızayla yürüyor. Şu hareketi yapa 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 gövdede zaten ya burada bir şey yok. Etli bir yer değil.
Çok fazla kalın değil.
Burayı bozuyor.
Alüminyum gövde zaten. Zayıf.
Şu anki çözüm Türkiye genelinde yani yaptığını bildiğim şu ana kadar bir tamirhane var bu işi. Şu anki çözüm şanzıman iniyor, tornacıya gidiyor. Torna tesviye de burası açılıyor. Yeni yüzük takılıyor. Ondan sonra devam et. Maliyeti çok yüksek.
Böyle bir özel aparatı var.
Şu aparatı kullandığımız zaman şanzımanı indirmemize dahi gerek yok.
Akslar.
Sadece aynen sol taraf.
Aracın sol tarafına denk geliyor değil mi o taraf?
Sol. Sol aksı söksen.
Sol akisi söküyoruz. Orada birkaç muhafaza var.
Davlumbazı
Onları indiriyoruz abi. Cihazımızı 3 vidayla orijinal bilyanın oturduğu yere adapte ediyoruz.
aksı takar gibi.
Aynen. Şu şekilde. Bir 6 alyan alabilir miyim?
Antalyan hazırlasana.
Abi sanki bir daha dönecek gibi.
Evet usta.
Öyle mi? Pardon.
Aha.
Acemiliğime ver ya. Şu şekilde.
Çok sıkmayacağız zaten. Onu ver aynen.
Yok, bir boşluğunu almamız lazım.
Al. Boyu yetiyor mu?
Şimdi şansımıza da şanzımanın yüzeyi çok iyi olduğu için aslında makine kullanma taraftarı değilim. İstiyorsanız kullanalım.
Kullanmayalım, bozmayalım bence.
Sökülen her 10 şanzımandan dediğim gibi 7'si zaten bozuk çıkar.
Aynen.
Bununki sağlam çıktı abi.
Vallahi öyle oldu. Aparat bu. Şimdi buraya bir matkap yardımıyla ya da bir ben şey kullanıyorum abi.
Lokma mı?
Ben havalı cırcır kullanıyorum.
Şarjlı tabanca. Havalı cırcır.
Buradan havalı cırcır yardımıyla şuraya hafiften yağlayarak frezeyi çalıştırıyoruz. Frezenin gittiği yol zaten kısıtlı. Tam olarak buraya uygun. Deliğimizi büyütüyoruz. Deliği büyüttükten sonra frezeyi alıyoruz.
Tam doğradı, rayba çekiyoruz.
Gömlek diyelim.
Bilya yapışkanı ne diyorsunuz? Bilyaları yapıştırdığınız o ilacı.
Loctite.
Sabit eşitliği.
Loctite gibi bir madde var.
Markası Loctite sabitleştirici.
Onu birazdan gösteririm.
Abi doğru söylüyor.
Aynen. Bunu yerine takıyoruz. Ondan sonra boşluğumuzu gidermiş oluyoruz.
Onun ucunda iki tane bıçak var değil mi şeyin ucunda?
İki bıçaklı, evet. Boşluğumuzu gidermiş oluyoruz. Bilya sıkıntısını şanzımanı sökmeden hallediyoruz.
Peki bu aparatı son nokta kadar gidebiliyor mu yoksa o beni bir yerde durduruyor mu?
Bu aparatın gittiği yer tam ayarlı.
Dayanıyor zaten. Dayanıyor zaten.
Gitmiyor. Tamam.
İleri gitmiyor.
Anladım.
İstese de fazla kesemiyor.
Alttan açmadığı için
Kesemiyor. Evet.
Fazla kesemiyorum.
Durum bundan ibaret. Bu problem çok bak sadece S-Tronic yani sadece DL501'lerde değil. Önden çekici S-Tronic'lerde var. Multitronic'lerde var. Onlardan önceki otomatik tork konvertörlü otomatiklerde de. Audi'lerin hemen hemen hepsinde bu sistem var. Ve hemen hemen hepsinde bu problem de var.
Çok güzel akıl etmişler ama şu aparatı.
Peki hepsine de bu aparat oluyor mu abi?
Hepsinde oluyor abi. Biliyor aynı.
Universal.
Almanya'da bu işlemi kaç para yapıyoruz?
Abi fiyat söylersek moraliniz bozulur, motivasyonunuz düşer.
Evet.
Söyleyelim mi?
Hasan abi biliyordur ya.
Abi şampiyon bir soru sorabilir miyim?
Şampiyon.
Bu aparatı bulan arkadaş Türk mü?
Vallahi onu bilmiyorum da.
Kesin Konyalıdır.
Takımın üreticisi çok yani dünyaca ünlü iyi bir üretici. Sen tanıyorsundur bu markayı.
Çok harika.
Riemann.
Bu markayı biliyorsun yani.
Tanıyorum. R ile başlıyordu.
Aynen.
Riemann.
Çok güzel ya.
Riemann Tork.
İşte bizim sayemizde abi başarıyoruz.
Adam bildiğin rayba çekiyor şanzımanın üzerine durduğu yerde.
Evet şuraya.
Satın almana da gerek yok.
Evet.
Bunu arayacaksın, yollayacaksın, kullanacaksın, geri yollayacaksın.
Bildiğin honlama.
Evet.
Bildiğin honlama.
Ustam ben size şeyden
Silindir honlaması gibi bir şey.
Tolga Usta sen kullandın mı bu aparatı?
Evet.
Cuma günü bir tane araç sökeceğim ben. Keçi aparatı.
Konuşuruz biraz onunla. Efendim?
Tolga Usta sen kullandın mı bu aparatı?
Kullanıyor.
Ben
Sürekli kullanıyorum.
Ha bunu.
böyle bir iki kere
Ustam tam şöyle çalıştığını çeker misin?
Sürekli kullanıyorum.
Çapağı çok veriyor mu?
Efendim abi?
Çapağı çok veriyor mu aşağı?
Çapağı şöyle abi bak.
Oraya bir bez tıkarsın.
Öğrensin artık onu.
Bez tıkarsın abi.
Yok yok gerek yok.
Ha tapası var.
Şuradan abi tapayı koyuyorsun. Şuradan basıyorsun. Zaten bıçak onun tam altından kesiyor bırakıyor.
Onu kesmiyor zaten.
Tamam. Bunu merak ettim.
Onu da düşünmüşler ha.
Şöyle çalıştığını çeker misin?
Zaten çapak atsa bile sıkıntı değil. Burası kapalı. Çapak buradan düşüyor abi aşağı.
He.
Yani
Volantal temizle.
Şanzımanın içine gitmiyor zaten.
düşen çapağı şuradan fıs fıs iki hava vurdum mu buradan uçuyor zaten abi.
bir iki kere kutu kola kestim.
Bunların hepsi aynı. Biraz önceki ustam bakar mısın?
Kutu kolayla aracın üzerinde arabayı şekil verdi bana.
Biraz önceki bak sorduğum soru. Şeye kadar gitmiyor bak istesek de.
Heh, işte onu
Kaldı.
Kutu kola
demek istiyorum.
Kaldı bak gitmiyor.
Aynen.
saçıyla boşu ciddi şekilde
Dayanıyor mu?
Tam kaldı burada yok.
aldım yani.
Evet.
Gitmiyor.
Adama dedim şanzıman sökülecek böyle böyle istemedi.
İşte buradan ilerisi son nokta şurası kesti nokta.
Çok bundan etrafında.
Açtık.
Yaptık yani.
İş görüyor ya.
Görüyor ya.
Taktık. Belli bir zaman sonra bir daha açtım ben. İşte bizim bu bir tane olsa bu herkese yeter.
Abi o soru geldi. Bir daha kesebilirsin ama hiç görmedim öyle bir şey.
Herkes yeter. Aparatı var mı? Ekstra.
Aynı aparat.
Yok yok. Aynı aparat da.
Şimdi buna göre işledik ya burayı.
Zamanla anlaşıldı.
Yer büyür mü diyor.
Tamamlaşıldı.
Abi şimdi bak.
Bunu aldı da
Bir büyüğünü yaptır tornacıya diyeceğim ama olmaz.
Bunun bir büyüğünü alması gerekiyor değil mi o zaman?
Hayır.
Hayır, içini yiyecek zaten onu.
Bıçakların ölçüsünü değiştirmen lazım.
Bunu yedi.
Tamam.
Bunu yedi sese başladı.
Hı hı.
Bunu çıkar, temizleyip aynısını yine takabilirsin.
Tekrar aynı aparatla.
Bir büyüğünü takma olayı abi yapmadıysam 100 kere yaptım. Gelse benim başıma gelir.
Ha.
Hiç duymadım.
Hiç yok değil mi?
Hiç duymadım abi.
İyi sabitlenmez de bu dönerse dediğin olur belki.
Zaten yani bunu yaptı araba atıyorum 180-200 bin kilometrede. Bu şanzıman zaten 400 bini görene kadar bundan daha ciddi sorunlarla karşılaşacaksın. Yani bunun bir daha olması
Bizim aparatın içinde bundan birkaç tane geliyor. Her sene takıyoruz bu arabada kalıyor gidiyor. Bittiği zaman tekrar bunları tekrar yapıyor.
bundan sürekli evet bu yani kullanılan
Evet.
O yaptırılabilir ya.
bir malzeme.
Tabii.
O yaptırılır, tornacıya verirsin.
Hazır var zaten.
Aslında teflonla yaptırılsa hiç yaşamaz o.
Bunun alaşımı belli mi?
Efendim abi?
Malzemenin alaşımı belli mi?
Alüminyum zitilyum bu da.
Olabilir.
Şeyle aynı.
Emin değilim.
Civatalarla aynı mı?
Düşünmem lazım bu konuyu.
Onun yanmaz bir malzeme var.
Bu
Kestamit ismi.
gövdeyle aynı şey yapmıyor. Oksitlenme yapmıyor.
Olabilir. Eğer çok dayanıklıysa olabilir.
Burayı da yemesi yaptığını Olabilir belki. Döner, farklı üstüne farklı çalışır.
Aynen. Aynen.
Aynı materyal
Peki şu an burayı bir temizlik yapmamıza gerek var mı?
Hiçbir şey yapmana gerek yok abi.
Yok abi, hiçbir şey yok. Çok ya, hakikaten çok güzel şey.
İnce bir zımpara.
Hayır hayır.
Yazık günah olurdu şimdi burayı bozmak.
Bozarsın.
Evet ağalar, şimdi
kavramı mı?
Bu mevzuyu kapattık o zaman.
çekiyor musun?
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Evet.
Yani ilk bu videoyu atacağım zaten. Devamında bu şanzımanın revizyon videoları gelecek sıra sıra. Onların montajı bayağı bir zaman alacak. Bu tek parça olduğu için bunu bugün paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Abi sigara içelim ya.